Bu iki yılı bitirdik, üçüncü yıla girdik. Biz bu çocuk çalan partinin önündeyiz. Ne yaz, ne kış, ne çamur, ne hastalık dinlemedi. Bizim çocukları versinler. Yeter artık, nereye kadar bu ateş? Benim çocuğumu versinler, benim Baran'ımı versinler. Baran oğlum gel artık yeter, ciğerim. Kalbim sana yanıyor tutuşuyor. Sanki bir ateşin içinde yanıyan Baran. Eğer sen benim sesimi duydunsa oğlum gel adalete teslim ol. Ora senin yerin değil. Seni kandırıyorlar, diyorlar ceza var, ceza yoktur. Arkadaşlarını, bütün arkadaşlarını al gel. Yeter artık bu hasret bitsin. Biz burada gözyaşı töküyoruz. Oğlum gel Baran'ım gel yeter. Baran seni çok özledim. Sen gelmesen oğlum ben sütümü sana helal etmeyeyim. Gel artık yeter. Bu hasret bitsin.